Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde en son Baran Cevahir'e gereken dersi verip fırçasını atacak ve Dilan da bunu duyduktan sonra artık patronuna karşı biraz saygılı olmasını Baran'dan isteyecek ve Baran da asla Cevahir'e ısınmayacak. Hatta Dilan'ın da bir an önce Cevahir'den uzak durmasını ve kendi işini kurmasını isteyecek. Ve bu yüzden Cevahir Dilan ile Baran'ın arasını bozmayı başaracak. Ve Cevahir böylelikle amaçlarına da ulaşmış olacak. Cevahir'in tek amacı Dilan ile Baran'ı ayırmak ve kötülüklerine devam etmek. Gül ile Fırat ise artık Baran'ın babasının desteğiyle de güzel bir düğün yapıp artık mutluluklarına mutluluk katacak. Ve Hasan bu ikilinin mutluluğunu gördükçe deliye dönecek. Ve hatta Gül'ü karşısına alıp Fırat'ın aslında göründüğü gibi biri olmadığını ve kötü biri olduğunu Gül'e söyleyecek. Fakat Gül Fırat'ı ne kadar sevdiğini ve Fırat'tan asla ayrılmayacağını Hasan'a söyleyecek ve gereken dersi de Hasan'a verecek. Fakat Hasan asla pes etmeyecek ve yeni bölümlerde gerekirse Cevahir'den de yardım isteyecek. Baran ise en son Dilan'ın kalbini kırdıktan sonra onun tekrar kalbini kazanmayı başaracak. Çünkü Dilan Cevahir'in kendisinin kötülüğünü asla istemediğini bilecek. En son Cevahir ise Fırat ile bir anlaşma yapmak için konağa gelecek. Ve o anlaşmayı yapıp Fırat'ın ve Baran'ın bütün servetini elinden almak istese de sonradan Sabiha bu konuda Ce- Cevahir'i bitirmek için son hamleyi yapacak. İyi seyirler, hoşça kalın.